Evet, artık bağırsaklar üzerine çalışa çalışa neler ürettik? Karamuk ürettik, kaprilik asit ürettik. Karamuk sarı çalı, onun kökünden ve 10 çeşit ekstrattan kandidaya karşı. Brezilya, Rio de Janeiro Üniversitesi'nden Profesör Ramos, Anderson Ramos da Silva ve ekibi kaprilik asit Hindistan'da orta zincirli yağ asitlerinden kaprilik asit en güçlüsüdür. Ondan kandidaya karşı ilaç ürettik. Aloe vera'dan kandidaya karşı. Zencefil, zerdeçal vesaire limsa ürettik. Lahana mix ürettik vesaire vesaire. Benden çok kandida ile ilgili çalışma yapan dünyada başka insan yok. Dünyada, Türkiye'de değil. Türkiye'de zaten unut. Profesör doktor çıkıyor kandidadan bahsediyor, kandidayı bilmiyor adam. Kandidanın hif oluşturması, köpek gibi kuduz olmasını anlamıyor adam. Anlamıyor, anlamadığı işten bahsediyor. Şimdi kandida 300-500 herkeste var. 300-500 sorun yok. Ne zaman kimyasal ilaç kullanırsan kudurur, köpek gibi değişir dönüşür. Arkasından kol gibi bir kuyruk çıkar, kol gibi. Artık yediğin her türlü tahıl ve tatlıyı zehire dönüşür. Etan, metan, büten gibi hazır, sırası, mesela, vesaire vesaire. Ve gördüğünüz gibi burada 3-5 tane herkeste var. Koloni oluştuğu zaman hif arkasından kol gibi kuyruk çıkar, değişir dönüşür, artık yayılır. Bütün vücuda streç folyo gibi incecik bir tabaka üretir. Biyofilm. Bütün bağırsağı kaplar, vitamin, mineral, enzim emilimini engeller vesaire vesaire vesaire. Yani sürekli yeni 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 koloniler oluşuyor vesaire.